Message Bilim Misyonu aslında dünyada da kendi alanında çok özel bir proje. Çünkü Message Bilim Misyonu içerisinde iki uzay misyonu gerçekleştirdik. Bu uzay misyonlarındaki hedefimiz hem ilk uzay astronotumuz Alper Gezeravcı hem de ikinci astronotumuz olan Tuva Cihangir Atasever'le gerçekleştirildi. Hedefimiz sadece uzayda aktifleşen veya sadece uzayda baskılanan genleri keşfetmekti. İşte bunu yapabilmek, yerçekimsiz ortamın etkilediği genleri keşfedebilmek için hem yörünge altı uçuşu, yani yüz yüz on kilometre yukarıya çıkıp hemen tekrar dünyaya dönebilmeniz gerekiyor. Hem de Uluslararası Uzay İstasyonu'na, yani dört yüz kırk kilometre yukarıdaki uzay istasyonuna ulaşıp orada belirli bir süre geçirerek yerçekimsiz ortamın etkilerine maruz hale gelmeniz gerekiyordu. İşte bunun için her iki astronotumuzla Message Bilim Misyonu kapsamında deneyler gerçekleştirdik. Birinci deneyimizde Alper Gezeravcı ve kendisiyle beraber giden iki farklı ülkeden astronotumuzdan gen ifadelerini çalıştık. Hem dünyada hem de Uluslararası Uzay İstasyonu'nda üç farklı tarih içerisinde uzaydan dönmeden önce kanlarını topladık. Bunları proses yani işlemden geçirdik ve Melfi ismini verdiğimiz Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki eksi yüz doksan derecelik buzdolaplarında sakladık. Daha sonra dünyaya geldi ve üniversitemize aldık. Tüm bu süreç bir aya yakın bir süreç sürdü. Aynı şekilde bu kez Virgin Galactic üzerinden Tuva Cihangir Atasever yaklaşık yüz kilometre yukarı çıktı. Orada üç saatlik bir süre geçirdi ve akabinde dönüşte hemen tekrardan genetik ifadelerini topladık. Bu proje sayesinde hem dünyanın hem yüz kilometre yukarısında hemen uzayın sınırında olan bir yerden genetik ifade topladık. Hem de dört yüz kırk kilometrede, yani tamamıyla uzayda, tamamıyla yerçekimsiz bir ortamda genetik ifadelerin nasıl değiştiğini keşfedebilme imkanına kavuştuk. Message Bilim Misyonu sayesinde elde ettiğimiz ilk veriler bizi zaten rüyalarımızdan etti diyebiliriz. Çok mutlu olduk. Bu süre kapsamında hem longevity dediğimiz uzun yaşamın uzayda olan sırlarını araştırdık. Hem kanser ve hastalık yapıcı etmenlerin uzayda daha savunma veya daha zayıf olup olmadığını araştırabilme imkanına kavuştuk. Aslında Message Bilim Misyonu ve Message Bilim Misyonu'yla beraber uzayda gerçekleşen diğer on iki uzay misyonu ile beraber biz uzayda değil, belki de dünyada ilk teknolojileri, ilk genetik tedavileri, ilk kanser tedavilerini uzayda keşfettiğimiz genleri de entegre ederek gerçekleştirebileceğiz. Belki de uzun yaşamın sırlarını, yani longevity'yi uzayda keşfettiğimiz bu genetik verilerle dünyada tekrardan tatbik edebileceğiz ve bunları ilaçlara, tedavilere, kaliteli uzun yaşama dönüştürebileceğiz.